İyi hafta sonları ekonomideki gelişmelerin hafta başına yansımasını konuşacağız. E, gazeteci, ekonomist e, Tülin Köksal'la birlikteyiz. Hemen merhaba, hoş geldiniz diyelim yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Bir haftayı geride bıraktık ve iki bin yirmi üç Ocak ayına çok hızlı bir geçiş yaptık. Ee, ekonomide önemli gelişmeler var. Merkez Bankası'nın e, açıkladığı rakamlar, e, Merkez Bankası Başkanı'nın e, yapmış olduğu konuşmalar, Maliye ve Hazine Bakanı'nın vermiş olduğu açıklamalar basına ve döviz kurları altındaki gelişmeler, çok hızlı ve hareketli bir ayı geride bıraktık ama e, Merkez Bankası'nın enflasyon rakamına ilişkin raporu diyelim, raporu açıklandı ve orada e, Sayın Şahap Kavcıoğlu'nun açıklamaları derin bir resesyonun e, azaldığına ilişkin ve her şeyin yoluna girdiğine dair açıklamalardı.
Raporu açıklandı.
Dolara ilişkin, kur korumalı mevduata ilişkin, bankalara ilişkin ve A'dan Z'ye her şeye ekonomideki e, bir açıklaması vardı e, yansımaların. Katılır mısınız diye soralım Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamalarına ilişkin.
Şimdi pembe tablo çizmesine Sayın Kavcıoğlu'nun katılmıyorum tabii ki. Türkiye ekonomisinde e, ateş var. Ateşte nedir? Enflasyon. E, enflasyon e, bir hastanın yoğun bakımlık halidir aslında. Ve e, şu anda yoğun bakımlık hastaya aslında aspirinle tedavi ediyoruz e, Gülay'cığım. O noktadayız. Pembe tablosuna katılmıyorum Sayın Kavcıoğlu'nun. Ama derin resesyon olayına da katılmıyorum. Yani derin resesyondan döndük diyor. Hayır. Resesyon ihtimali çok yüksekti. Çok yüksekti diyorum. Hala da o ihtimal var. Ee, derin resesyon görüleceğini ben sanmıyordum şahsen. Kendi fikrim. Ama resesyon, yani durgunluğun yaşanacağını tahmin ediyordum. Durgunluk içinde enflasyon, onun ekonomideki adı stagflasyondur. Durgunluk içinde enflasyon. O ihtimal hala çok yüksek Gülay'cığım. E, pembe tablolar, hayır katılmıyorum. E, çünkü neden? İç talep e, zaten sınırlıydı. Şu anda da sınırlı. Dış talepte zaten düşme var ihracatımızda. E, dış pazarlarımız en önemlisi Avrupa, Avrupa resesyonda. Amerika Birleşik Devletleri'nde e, son e, çeyreğin büyüme hızı açıklandı, yüzde üç. Bir miktar hareket var Amerika Birleşik Devletleri ekonomisinde. O da bize çok uzak bir pazar. Tabii ki ihracatçılarımız zorluyor ama ihracattaki düşme eğiliminin Merkez Bankası da farkında zaten. Yani dış pazarda daralma var. İç pazardaki iç talepte e, Şöyle söyleyeyim, orta direk, rahmetli Özal'ın tabiriyle orta direk memur, işçi, emekli, onun beli kırılmış vaziyette. Gelen zamlar çoktan geri alındı. Yani yılbaşında verilen maaşlara, ücretlere yapılan zamlar şu anda zaten geri alınmış vaziyette. Ee, seçime yakın, Mayıs on dörtte seçim olacak. Seçime yakın ben e, bayram ikramiyesinde özellikle emeklilerin ciddi bir artış olacağını, e, asgari ücrete ek zam olacağını, bu şekilde seçime gireceğini düşünüyorum hükümetin. Ama her ne olursa olsun seçimden sonra çok kritik günler bekliyor Türkiye'yi. Ben bunu yine söylüyorum. Ne anlamda kritik günler? Çok iyi de olabilir. Parlamenter sisteme geri dönülürse e, yabancı sermaye akacak. Bunu açık ve net söyleyeyim. Yani beklemedeler. Ama başkanlık sistemi bu şekilde devam ederse, hukukun belirli olmadığı, bir tedirginlik yaşandığı hukuksal yapı açısından özellikle yargı konusunda, böyle bir ortamda yabancı sermaye daha da çıkar. Başkanlık sistemi iyice oturmaya başlarsa Türkiye'de, bütün umutlar parlamenter sisteme Türkiye'nin geri döneceği konusunda Gülay'cığım.
Peki, e, dolarla ilgili gelişmelere bakalım. Daha sonra Hazine ve Maliye Bakanı e, Sayın Nebati'nin açıklamalarına geçeceğiz ama dolar haftayı on sekiz seksen seksen bir arasında gelgitle kapanış yaptı. Dolarda yükseliş devam eder mi? E, seçim ekonomisinde de olduğumuz için doların etkilenmesi daha ne kadar devam edecek diye soralım.
Şimdi Gülay'cığım, Merkez Bankası geçen yıldan bu yana, yani iki bin yirmi ikide diyelim yüz milyar dolar satmıştı piyasaya baskılamak için doları. Doları hala baskılayacak. Ben çok fazla bir Mart'ta oynama görülebilir. Yine söylüyorum. Ciddi dalga boyu çok yüksek olabilir. Ama e, çok fazla bir hareketin seçime kadar olacağını düşünmüyorum. Niye? Dolardaki her oynama enflasyonu fırlatacaktır. Bu enflasyonu baskı altında tutabilmek için, çünkü neden? Şimdi diyeceksiniz ki dolar enflasyon birlikte mi hareket edecek? Şöyle söyleyeyim, Türkiye çok ciddi bir üretim hatağına kalkmadıktan sonra dolardaki her oynama enflasyonu körükleyecektir. Bu da satın alma gücümüzü eritiyor. Ne yazık ki. Özellikle orta direğin üst gelir grubunda <clears throat> şöyle söyleyeyim, bir beş on milyonluk nüfus var. Onları çok ciddiye almıyorum. Şu açıdan ciddiye almıyorum. Onlar her ne olursa olsun, e, enflasyon ne olursa olsun hayat standartlarından çok fazla taviz vermiyorlar zaten. Yani çok ciddi bir gelir düzeyleri olduğu için. Ama orta direğin belini kırdı bu. Kırmaya da devam edecek. İşte ekmek Trabzon'da on lira oldu. E, giderek İstanbul'da da Mart ayına doğru altı yedi lira bekleniyor.
Zaten e, yani şu anda orta direğin beslenmesi diye bir şey söz konusu değil. Sadece karnı doyuruyor. O da ağırlıklı karbonhidratla biliyorsun. O E C D rakamlarında da çıktı ortaya. O E C D ülkeleri içinde en fazla karbonhidratla beslenen ülke Türkiye. Bu açıklandı. Bu bizim her türlü sağlığımızla ve ge- gelecek nesillerin sağlığıyla oynuyor Gülay'cığım.
Tek tip beslenme.
Maalesef.
E, bir simit bir çay bile almak artık. E,
Yani protein almak çok zor bu ülkede. Et fiyatlarını görüyoruz zaten.
evet. Evet, iki yüz liradan başlıyor et fiyatları. Bir simit İstanbul'da beş lira, yediye çıkacak, sekize çıkacağı konuşmaları var.
Aynen.
E, çay deseniz e, beş liradan başlıyor. En e, düşük standardı diyelim. Geçen gün bir arkadaşımız dedi ki çok e, ultra bir yer değil ama salaş bir yer olsa bile yirmi liraya çayı içtik dediler. Şimdi yirmi lira çay
Aynen öyle. Beyazıt Meydanı'na çıkın yirmi beş lira. Bakın İstanbul Beyazıt Meydanı turistik, turistler ağırlıklı diye bir sokak arkaya gidin, yani bizim İstanbul Üniversitesi tarafına.
İstanbul göbeği diyelim. Evet.
Orada e, on liraya içiyorsunuz, on beş liraya içiyorsunuz. E, meydana çıktığınız zaman yirmi beş otuz lira bir çay.
Evet. Aslında şimdi çok çeşitli bir topluluk olduk Türkiye Cumhuriyeti'nde ve dolarla gelir giderler olduğu için kalabalık yerlerdeki kafelere, restoranlara gittiğinizde de dolar üzerinden gıdaların fiyatlanması olduğu için vatandaş ne yapsın? Buradaki
Ama dolar üzerinden kazanmıyor kimse.
işte işte vatandaş da aynı cümleyi kullanıyor.
Sorun o.
Evet olmalı, turist akımı olmalı, ekonomiye katkı olmalı ama bizim enflasyonumuz ve cebimizdeki paranın değeri de bozulmaması gerekir diye konuşuluyor.
Tek tek kurtuluş yolu enflasyonun düşürülmesinde, üretimin artırılmasında Gülay'cığım. Türkiye sanayide, tarımda, özellikle kritik sektörler, zaten enerjiyi biz daha önce de dışarıdan alıyorduk. Enerji bizim tam bağımsızlığımızı sağlar. Enerji açısından zaten yıllardır dışa bağımlı bir ülkeyiz ama şu anda en stratejik sektör tüm ülkeler için, tüm dünya ülkeleri için gıdadır. Gıda konusunda sürekli ithalat yapıyoruz. Yani dolardaki her oynayış, dolar T L kurundaki bizim gıda fiyatlarımızın da tırmanmasına sebep oluyor. Bunun için tarımın çok ciddi desteklenmesi gerekir. Özellikle tarıma dayalı gıda sanayinin desteklenmesi gerekir. Sanayi de çok önemli. Sanayide üretimin artırılması gerekir. Yani Türkiye,
Yeterli değil mi diye soralım.
Türkiye ekonomisi bıçak sırtında.
Tarım ve evet tarım ve sanayideki gelişmelere dair açıklamalar var. Ee, Sayın Bakan Nebati'nin açıklaması, zorlu bir süreçten geçtik ama zoru başardık. Ee, Türkiye ekonomi modeli konulu panelde bir açıklaması vardı. Ee, oldukça zorlu geçen bir yıl.
e, yılda ulaştığımız başarıyı ben katılımcılarımla katılımcılarla paylaştım. Ayrıca e, tarım e, koridoru girişimini Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde evet dünya gıda arz güvenliği sağladığı katkıyı da vurguladık diyor.
Hububat.
İç ve dış ticaret e, açısından da değerlendirmek lazım ama Türkiye'deki sanayi ve tarım yeterli mi sorusunu sormak lazım. E, siz az önce dediniz ki daha çok yatırım yapılması gerekiyor.
E, her şey ithalat.
Evet.
Yani tarımda, gıdada dışarıya bağımlı duruma geldik. Gülay'cığım bu, bu tam bir tehlike sınırı. Yani e, bazı iktisatçılar da böyle e, doktorasını yapmış, asistan olmuş bazı iktisatçılarımız var. E, diyorlar ki dövizimiz olduktan sonra biz ithal ederiz. Hiç sorun değil. Ama bakın Ukrayna ve Rusya savaşında bütün dünya gıda sıkıntısına girdi, ithal edemeyecek noktaya geldi. Kendi üretimini kendi yapan ülkeler ancak dengeyi sağlayabildi. Biz buğdayımıza kadar, ki buğday ambarıydı Türkiye. Biz ilkokula gittiğimiz zaman bize coğrafya dersinde öğretilen bir şey vardı. E, Türkiye kendi kendine yeten yedi ülkeden biri diye. Şu anda her şeyi dışarıdan alıyoruz. Bazı e, narenciye ürünlerini ihraç ediyoruz. O da zaten ihraç edildiği için iç piyasada fiyatlar tırmanıyor. E, domatesi de Rusya kapatıyor. Yani iç piyasada çok kritik noktadayız Gülay'cığım. Mazot yüksek çiftçi açısından iki milyona yakın çiftçi üretimi bıraktı. E, mazot yüksek, elektrik enerjisi yüksek, e, su yüksek geliyor, yüksek fiyattan geliyor e, üreticiye. Çiftçi zaten çok kritik bir noktada. Yani bırakayım mı bırakmayayım mı, bir kısmı bıraktı, büyük şehirlere göç etti. Topraklar boş duruyor, olan toprak da boş duruyor. Hakikaten zor durumda Türkiye. Üretim açısından zor durumda bakın. Bu çok önemli. Sanayide ve tarımda Türkiye çok ciddi bir atak yapmak zorunda üretimde.
Evet. Peki yine haftanın kapanışına baktığımızda bir hafta içerisinde döviz kurlarında ve altında neler oldu? Dolar on sekiz seksen seksen bir dedik kapanışında. Euro yirmi kırk beş, gram altın bin yüz altmış altı, çeyrek bin dokuz yüz otuz bir, e, altın onsuna baktığımızda da bin dokuz yüz yirmi beş rakamını gördük. Petrolde yükseliş vardı. seksen yedi seksen altı rakamıyla kapanışa gitti. Gümüşte de e, takipçiler e, on dört otuz birden alışın olduğunu, e, on dört otuz birinde e, devam edeceğini, yükselişe de geçebilir diye e, yatırım yaptığını söylüyorlar. Altında e, yerinde duramayan bir yükselişi nasıl değerlendirirsiniz diye soralım. Çünkü altın kapalı çarşıda ve serbest piyasaya baktığımızda ilk sırada e, yatırım yapmak isteyenlerin tercihi halinde.
Şimdi şöyle söyleyeyim Gülay'cığım, e, altın, biz altın ithalatçısı bir ülkeyiz. Aynı zamanda ihraç da ediyoruz. Ciddi ihracat yapıyoruz altında, işlenmiş altında. Şimdi altına bakacağımız zaman e, ve gümüşe tabii, bu değerli madenlere yurt dışındaki borsalardaki fiyatlarına bakmak gerekir. Yurt dışında çok ciddi bir ivme var yukarıya doğru. E, bunu ben değil, uluslararası yatırımcılar, uluslararası stratejistler e, söylüyor. Üç tane yatırım alanı çok önemli. Altın, gümüş ve platin. Yani önümüzdeki altı aylık süreçte sürekli yukarı hareket yapacak bu üçü. Bunlara çok dikkat etmek gerekiyor. Yatırım, Türkiye'deki yatırımcılar da özellikle yurt dışındakileri takip etsinler fiyatları, ons altını, e, gümüşü takip etsinler. Gümüş çok ciddi şekilde yukarı gidiyor ve platin tabii. Platin de çok önemli. Bunları takip ederlerse yurt içi fiyatlar da zaten bununla paralel gidiyor. Hatta daha hızlı gidebilir. Şunu da söyleyeyim. Özellikle seçimden sonra döviz yukarı hareketini bırak, e, yukarı harekete doğru başlarsa yeniden orada da çok kritik nokta, noktalara gelebilir değerli madenler.
İnşaat sektörünü soralım. İnşaat sektöründe de bir e, yükselişin e, göstergesinde e, yapım aşamasındaki demir, e, çimentonun e, fiyat e, çizelgesindeki düşüşün olmayışı, e, bu da satışı da etkiliyor, alımı da ve inşaat sektöründeki e, son durumda da görülen o fahiş fiyatları da. E, ne dersiniz, inşaat sektöründe de bir e, sürpriz gelişme olur mu?
Sürpriz gelişmeler olacak. Nasıl olacak? Şu, şu sıralar değil. Yani bu kritik bir dönem, e, seçim dönemi. E, maliyetler zaten yükseliyor. Konut fiyatları yukarı doğru gidebilir. <clears throat> Ki zaten hareket var. E, kiralar İstanbul'da artık yanına yaklaşılmıyor. Kiralarında, konut fiyatlarında. Maliyetlerden doğru yukarı doğru gidebilir ancak e, Türkiye'de e, iktidar değişip Suriyelilerin gönderilmesi, Ukrayna-Rusya savaşından dolayı Rusya'daki e, vatandaşların Türkiye'ye kayışı, Durursa konut fiyatlarında çok ciddi bir balon oluştu Gülay'cığım. Balon diyorum.
Çok fazla İstanbul.
Bu balon patlayacak. Bakın iki bin sekiz krizi Amerika'da nasıl yaşandıysa konuttan dolayı ben böyle bir olayı bekliyorum. Çünkü neden? Değişkenler e, yabancı gelen yatırımcılar. Özellikle Suriyeliler Türkiye'de aldı. Iraklılar aldı, İranlılar aldı. Ve son Ukrayna Savaşı'ndan dolayı zengin Ruslar Türkiye'ye doğru kaydı. Ama bunun bir sonu gelecek ve özellikle e, Suriyelilerin, Türkiye'de bu kadar Suriyeli var, birçok Türk vatandaşının işsiz kalmasına sebep oldu Suriyeliler. E, Türkiye ekonomisinin bu kadar kritik noktaya gelmesi, bunlara ayrılan kaynak sebeplerinin en önemlileri, en önemlisi. Tüm bunlar e, baktığınızda ben e, bunların değişmesi halinde e, seçimlerden sonraki sistemin parlamenter sisteme dönüşle birlikte ben konut fiyatlarında çok ciddi bir balon olduğunu ve bunun patlayacağını, yani fiyatların aşağı doğru gideceğini düşünüyorum. Ama bunun için süre var, yine söylüyorum. Yani bunu iki ayda üç ayda beklemeyin.
Hemen ertesi gün olmuyor. Evet. Evet.
Yabancıların talebi özellikle İstanbul'da. Şimdi ben e, bir bürokrattan duydum. İstanbul şu anda dedi nüfusu resmi gözüken on altı milyon değil otuz milyona yaklaştı dedi. Ben şok geçirdim. Yabancıların çoğunluğu dedi. Ne yazık ki İstanbul'a kayıyor. Konut fiyatlarının ve kira fiyatlarındaki tırmanışın esas sebebi bu. E, yabancıların İstanbul'a olan talebi, iş talebi, iş kurma talebi, yatırım talebi. Yani İstanbul, e, şöyle söyleyeyim, Avrupa'nın, dünyanın mega kenti haline geldi. Yeni e, göç merkezi oluştu. Ben İstanbul'da e, bazı oyunların da oynandığını düşünüyorum. Planların ileriye dönük. Devlet, Türkiye Cumhuriyet Devleti çok büyük bir devlet. Bunun farkındadır ve önlemini alacağını inanıyorum ben.
Peki. Teşekkür ediyorum. Kapanışa gidiyorum. Bir sonraki hafta tekrar birlikte olacağız. Ee, ekonomideki son gelişmeleri sizlere bu ekrandan buluşturmayı sürdüreceğiz. Şimdilik hoşça kalın.